Değerli arkadaşlar, toplumu yapay gündemlerle, yönlendirme araçları ile kutuplaştıran ve ne yazık ki kin ve nefret söylemi ile ötekileştiren bir seçim atmosferi yaşadık. Toplumsal huzuru tarumar eden, kardeşi kardeşe küstüren kutuplaştırıcı dilin ve insafsız iftiraların hakim olduğu bir iklimden hep birlikte barışın ve kardeşliğin adresi bayram atmosferine geçiyoruz. Biz ve onlar söylemiyle, terör yakıştırmalarıyla, dini istismara yönelik hoyratlıklarla oy devşirmek kısa vadede başarı getirse de bunun ülkemize çok şey kaybettireceği aşikardır. Gençlerimizi umutsuz ve karamsar kılan dil ve üslubun, üretilen algı ve manipülasyonların son bulması için Kurban Bayramı'nın vesile kılınması, kırılan gönüllerin tamir edilmesi ve yaraların sarılması gerçekten büyük önem taşımaktadır. Bunun öncülüğünü de bu nefret dilini üreten iktidar cenahına düşmektedir. Şu hayat pahalılığı ile bayramları zehir eden bir emeklinin torununa bayram harçlığı veremediği bir bayram daha hoş gelsin, safalar getirsin. Değerli arkadaşlar, huzurlu bir bayram ortamı için hiç şüphesiz ülkemizdeki ekonomik koşullar belirleyicidir. Dizginlenemeyen enflasyonla ve piyasalardaki olumsuz ekonomik gelişmelerle milletimizin geçim zorluğu her geçen gün artmaktadır. Değerli arkadaşlar, huzurlu bir bayram ortamı için hiç şüphesiz ülkemizdeki ekonomik koşullar da belirleyicidir. Dizginlenemeyen enflasyonla ve piyasalardaki olumsuz ekonomik gelişmelerle milletimizin geçim zorluğu her geçen gün artmaktadır. Ülkemizde asgari ücretle çalışanların toplam çalışanlara oranı yüzde elli yedi iken bu oranın Avrupa'da ortalama yüzde dokuz olması ülkemizi yirmi bir yıldır yönetenlerin icraat skalasında önemli bir gösterge değeridir. Türkiye'de çok maaşlı, kaymaklı bürokratlar hariç çalışanların tamamı yoksulluk sınırının altında yaşamaya mahkum edilmektedir. İki ay önceki güncellemeye göre belirlenen ve her geçen gün artmakta olan yoksulluk rakamı otuz üç bin yedi yüz elli, açlık rakamı ise on bin üç yüz altmış T L iken açıklanan on bir bin dört yüz iki T L'lik asgari ücret çalışanların insani yaşam koşullarını sağlaması mümkün müdür? Toplumsal üretkenliğin mihmandarı olan işçi ve memurların, öğretmenlerin, akademisyenlerin, mühendislerin, sağlık emekçilerinin, güvenlik görevlerinin adaletli gelir dağılımından uzak, yoksulluk sınırı altında bir gelire reva görülmeleri üzerinde durulması gereken önemli bir problemdir. Hayat gailesi içinde can çekişen, inim inim inleyen bu kesimlerin maddi itibarlarının gözetilmesi geleceğimiz için önemi haiz bir başka başlıktır. Bu ekonomik rakamlara ve enflasyon oranına göre Türkiye yüzyılı çalışanlar için yoksulluk sınırının altında nefes almaya çalışacakları bir yüzyıl anlamına gelmektedir. İş görenler yüz yıl tasarruf ederek belki Türkiye'nin ikinci yüzyılında bir araba veya bir ev sahibi olabileceklerdir. Keşke bu işler slogan üreterek, slogan üretecek kadar basit olabilse. Kıymetli basın mensupları, yönetmeyi slogana ve algıya hapsedenlerin, çalışanların yüzünün gülmesi, alım gücünün artması, hayat standardının yükselmesi için gerçekçi çözümlere yönelmesi gerektiğini tarım politikaları da ortaya koymaktadır. Bu iktidarın iki bin altı yılında çıkarmış olduğu Tarım Kanunu yirmi birinci maddeye göre tarıma bütçeden ayrılacak kaynak gayri safi milli hasılanın yüzde birinden az olamaz demektedir. Buna rağmen kendi çıkardıkları kanunu on yedi yıldır bir kez dahi uygulamayan iktidar nasıl olur da tarım politikalarında başarıdan bahsedebilir? Devasa şirketlerin milyarlarca liralık vergi borçlarını bir kalemde silenler bir kez bile üreticimize bu kanunda belirlenen miktarı vermemişlerdir. Israrla ve inatla tarımı bitirecek, üreticimizi toprağa, köyüne küstürecek politikalar uygulanarak insanımızı topraksız, Anadolu'muzu da insansız bırakanlar kalkmışlar Türkiye yüzyılından bahsetmektedirler. İşte bu anlayışın bizi getirdiği nokta bir maaşla kurban kesemeyecek hale gelişimizdir. Diyanet'in geçen yıl belirlediği kurban fiyatlarının bu yıl yüzde yüz altmış dört artmış olması acaba neyin göstergesidir? Yoksa bahse konu Türkiye yüzyılı bu mudur? Saadet Partisi olarak yıllardır tarım ve hayvancılığın bir güvenlik meselesi, ulusal güvenlik meselesi olduğunu ciddiyetle ve hassasiyetle ele alınması gerektiğinin altını çiziyoruz. Memleketimiz bayram ikramiyesiyle birkaç kilo et alınabilecek duruma geldiyse artık şapkamızı önümüze alıp düşünme zamanı gelmiş hatta geçmektedir. Son olarak memleketi bu ekonomik açmazlara sürükleyen hükümetin ekonomik zikzaklarına değinmek istiyorum. Ekonomiyi gözlerdeki ışıltıya tahvil eden, altı ay sonra uyanma hayaliyle iki yıldır uyuyakalan, telaffuzunda zorlansa bile heterodoks sapmayı bilgiç desinler diye telaffuz etmeye çalışan Nebati Efendi acaba dün kulakları çınlamış mıdır? yüzde sekiz buçuktan altı yüz elli baz puanlık artışla yüzde on beşe çıkarılan politika faizi seçim öncesindeki Türkiye modelinin çöp kutusuna atıldığının işareti midir? Peki inat edilen bu modelin memlekete ve milletimize çıkarttığı acı faturanın hesabını kim verecektir? Nas var, sana bana ne oluyor diyen Cumhurbaşkanı'na da buradan bir selam göndermek istiyorum. Dün dündür, bugün bugündür anlayışının en pragmatist karşılığı anlamına gelen Sayın Erdoğan ve onun taraftarlarının bugünden itibaren bu faiz artışına da metiyeler düzeceğine, tevil bulmaya çalışacağına adımız gibi eminiz. Dini kavramları ve İslami terimleri günlük siyaset için işlerine geldiği gibi kullananlar faiz konusunda da aldatılmışız diyecekler midir? Nasıl olsa millet ne dersek yer yutar, kullan kullan at, harca harca bırak politikası ile insanların kutsallarına dil uzatanlar bilmelidirler ki milletimiz er ya da geç bu gerçekleri görecek, hak ve adaletin üstün gelmesini mutlaka sağlayacaktır. Saadet Partisi olarak gerçekleri dün olduğu gibi bugün de yarın da dile getirmeye devam edeceğiz. İktidarın sloganlardan öte olan eylemlerini dikkatlice takip edecek, çözüm önerilerimizi de hassasiyetle sürekli ifade edeceğiz. Milletimizle paylaşacağız. Bu duygu ve düşüncelerle basın toplantımıza katıldığınız için tüm basın mensubu arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Kurban Bayramınızı da şimdiden sizlerin ve milletimizin bayramını tebrik ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.